72. Bölüm CENNET VE CENNETLİKLERİN DERECELERİ. Özelliklerini daha önceki bölümlerde öğrendiğimiz sıkıntı ve mihnet yurdu olan cehenneme mukabil başka bir yurt daha vardır. Şimdi o yurdun nimetleri ve sevinçleri üzerinde düşün. Zira bu iki yurttan birinden uzak kalan mutlaka diğerine yerleşir. Sen cehennemin korkunç hallerini uzun uzun tefekkür ederek kalbine korkuyu ve yine cennetliklere vaat edilen cennetin ebedi nimetlerini tefekkür ederek kalbine ümidi yerleştir. Nefsini korku kırbacıyla sevk et, ümit dizginiyle sırat-ı müstakime yönlendir. Böyle yaparsan muazzam nimetlere erişir ve elem verici azaptan emin olursun. Şimdi o cennetlikleri bir düşün. Cennet nimetlerinden yüzleri parıldar. Kendilerine mühürlü halis bir içki sunulur. Ak inciden yapılmış çadırlar içinde kızıl yakuttan sedirler üzerinde otururlar. Orada yeşil ipekten eşsiz güzellikte döşekleri vardır. Cennet ırmaklarının kenarlarına konulmuş koltuklarına yaslanırlar. Etrafları cennet hizmetçileri olan gılmanlar, vildan ve iri gözlü güzel hurilerle süslenmiştir. Sanki onlar yakut ve mercandırlar. Bunlardan önce onlara ne insan ne de cin el sürmüştür. Onlar cennetin dereceleri arasında dolaşır dururlar. Hurilerden biri edalı bir şekilde yürüse 70.000 gılman eteğini taşır. Giyindikleri ipek elbiseleri insanların gözlerini kamaştırır. Başlarında ince ve mercanla süslü taçları vardır. Alımlı, ağırbaşlı ve gonca kokuludurlar. İhtiyarlamaları ve çirkinleşmeleri söz konusu değildir. Cennet bahçelerinin ortasına konulmuş yakut köşklerin içindeki çadırlarda ikamet ederler. Gözlerini yalnız eşlerine çevirmişlerdir. Çevrelerinde hizmet için ölümsüz gençler dolaşır. Main çeşmesinden doldurulmuş testiler, ibrikler ve kadehlerle. Berraktır, içenlere lezzet verir. Yaptıklarına karşılık olarak saklı inciler gibi çevrelerinde vildan ve hizmetçiler sürekli dolaşıp durur. Hakikaten güvenilir bir makamda bahçelerde ve pınar başlarındadırlar. Cennetlerde ve ırmakların kenarlarındadır. Güçlü ve yüce Allah'ın huzurunda hak meclisindedirler.
Orada kerem sahibi yüce Rablerinin yüzüne nazar kılarlar. Onların yüzünde nimetlerin sevincini görürsün. Onların yüzlerine ne bir toz bulaşır ne de bir horluk. Bilakis Rablerinin kendilerine vaat ettiği sayısız lütuf ve ihsana mazhar olmuş kullardır. Gönüllerinin dilediği nimetler içinde ebedi kalırlar. Onlar için herhangi bir korku yoktur. Onlar üzüntü çekmeyeceklerdir. O zamanın felaketine uğramaktan güvendedirler. Orada her türlü nimetlerden yerler. Süt, şarap, bal ve saf su nehirlerden içerler. Oranın zemini gümüş, çakılı mercan, toprağı saf misk, bitkileri zaferandır. Kafur tepelerinden gül suyu yüklü bulutlardan üzerlerine yağmur yağar. İnci, yakut ve mercan ile süslü gümüş kaplar ile kendilerine içki sunulur. Tatlı su ile karıştırılmış mühürlü halis bir içki kupaları, cevherinin saflığından dolayı üzerine düşen ışığı yansıtan ve arkasından bakıldığında içindeki içkinin kızıllığını ve inceliğini gösteren kupalar vardır. Bütün sanatkarlığını ve sanatının güzelliğini ortaya koysa bile hiçbir insanoğlu bunların bir benzerini yapmayı başaramazlar. Bu kupalar yüzlerinin parlaklığı güneşin aydınlığını andıran hizmetçiler eliyle kendilerine sunulur. Fakat nerede onların o tatlı yüzleri, yanaklarının güzelliği ve çenelerinin insicamı ve nerede güneşin ışığı? Şu vasıflardaki bir alemin varlığına iman eden, orada bulunanların asla ölmediklerine, ellerine geçen nimetlerin asla bir değişikliğe uğramadığına, orada bulunanların başına hiçbir felaket gelmediğine kesin olarak inanmış olan kişi nasıl olur da Allahu Teala'nın yıkılıp bozulmasına izin verdiği bir yurda, yani dünyaya ısınabilir? Onun dışındaki bir yaşantıyla kalbi nasıl tatmin olur? Allah'a yemin ederim ki şayet ahirette sadece beden sağlığı ve buna ilave olarak ölüm, açlık, susuzluk ve diğer felaketlerden güvende olman nimeti bulunmuş olsaydı, bu bile ahireti dünyaya tercih etmek için yeterli olurdu. Kaldı ki orada ne bir sıkıntı ne de bir keder vardır. Nasıl olsun ki cennetliklerin tamamı sultanlar gibi güvendedir. Her türlü nimet ve sevinçlerle zevklenirler.
Canlarının çektiği her şey kendilerine verilir. Onlar her gün arşın etrafına gider, kerem sahibi Rablerinin cemalini seyre dalarlar. Allahu Teala'nın cemalini seyretmek ile diğer cennet nimetlerinden elde edemedikleri kadar büyük bir haz alırlar ve o esnada hiçbir şeye iltifat etmezler. Sahip oldukları bu nimetler süreklidir. Birinden diğerine dolaşıp dururlar. Asla sona erme tehlikesi yoktur. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, cennette bir nidacı şöyle ilan eder. Ebediyen hastalanmayacak bir sıhhate kavuşacaksınız. Asla ölmeyecek bir hayat yaşayacaksınız. Ebediyen ihtiyarlamayacak bir gençliğe sahip olacaksınız. Şimdi sizin ebediyen tasalanmadan nimetlere erme zamanınızdır. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onlara işte size cennet, yapmış olduğunuz iyi amellere karşılık ona varis kılındınız diye seslenilir. Cennetin vasıflarını öğrenmeye karşı ne kadar arzuluysan o kadar çok Kur'an-ı Kerim'i oku. Zira Allahu Teala'nın açıklamasının ötesinde bir açıklama yoktur. Cennetin vasıfları hakkında bilgi sahibi olmak için Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimselere iki cennet vardır ayetinden itibaren Rahman suresini sonuna kadar, Vakıa suresini ve ilgili diğer sureleri oku. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bildirdiği cennetin vasıflarını öğrenmek istiyorsan, cennet hakkındaki ana bilgilerden sonra onun tafsilatı üzerinde düşün. Önce cennetin sayısıyla başlayalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimselere iki cennet vardır ayetiyle ilgili olarak şöyle buyurur. Bütün kapları ve içindekileri gümüşten olan iki cennet, yine bütün kapları ve içindeki eşyaları altından olan iki cennet vardır. Adn cennetinde insanlar Rablerini seyrederlerken Rableri ile aralarında sadece kibriya perdesi vardır. Sonra cennetin kapılarına bakalım. Cennetin kapıları temel ibadetlerin sayısı kadardır. Aynı şekilde cehennemin kapıları da temel günahların sayısı kadardır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kim malından Allah Celle Celaluhu rızası için bir çift sadaka olarak verirse cennetin bütün kapılarından davet edilir. Cennetin 8 kapısı vardır. Namaz ehli olanlar namaz kapısından, oruç ehli olanlar oruç kapısından, sadaka ehli olanlar sadaka kapısından ve cihat ehli olanlar cihat kapısından cennete davet edilirler. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki, vallahi bir kulun cennetin herhangi bir kapısından çağrılması zaruri değildir. Acaba bu kapıların hepsinden çağrılacak bir kul var mıdır? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, senin de onlardan olacağını umuyorum. Asım bin Damra der ki, Hazreti Ali kerramallahu veçhe bir gün bize cehennemden bahsetti. Bu hususta şu anda hatırımda olmayan çok önemli şeyler söyledi. Sonra cennet hakkında dedi ki, Rablerine karşı gelmekten sakınanlar bölük bölük cennete sevk edilir. Cennetin kapılarından birine vardıklarında orada bir ağaç bulurlar. Ağacın dibinden iki çeşme kaynar. Emrolundukları gibi iki çeşmenin birinden içerler. Ondan içtikleri anda karınlarındaki pislik ve sıkıntı kaybolur. Sonra diğer çeşmeye yönelirler ve ondan yıkanırlar. Yıkanınca cennet nimetlerinin parlaklığı yüzlerinde belirir. Bundan sonra saçlarının rengi hiç değişmez, başları asla tozlanmaz, yağlanmış gibi hep parıldar. Sonra cennete varınca cennet bekçileri onlara şöyle der. Cennete varıp da kapıları açıldığında bekçileri onlara selam size, tertemiz geldiniz, artık ebedi kalmak üzere girin buraya derler. Sonra vildanlar yani cennet görevlileri kendilerini karşılar ve sevilen bir kişinin uzun süren ayrılıktan sonra ansızın evine döndüğünde çocuklar nasıl onun etrafını sararsa vildan da onun etrafını öylece çevirirler. Hepsi birden kendisine şöyle derler: sana müjdeler olsun. Allahu Teala Celle Celaluhu sana şöyle şöyle nimetler hazırladı. Ardından içlerinden biri onun hurilerinden olan eşlerinden birine giderek adamın dünyada söylenen ismiyle falan kişi geldi der. Huri ona sen onu gördün mü diye sorar. Gelen hizmetli de evet gördüm, peşinden geliyor der. Bu haber üzerine Huri adeta kuş gibi uçarak kapının eşiğine gelir.
Adam cennetteki evine varınca yapısına şöyle bir göz atar. Yuvarlak inci taneleri üzerinde kırmızı, yeşil, sarı ve her renkten oluşan bir sarayın yükseldiğini görür. Sonra başını kaldırır, tavanına bakar ve şimşek gibi göz kamaştırıcı olduğunu görür. Eğer Allahu Teala Celle Celaluhu ona dayanacak güç vermese parlaklığından gözleri kör olurdu. Sonra başını aşağı indirince eşleri şöyle der: Konulmuş kadehler, sıra sıra dizilmiş yastıklar, serilmiş halılar vardır. Sonra sırtını bir yere yaslar ve şöyle der: Hidayetiyle bizi bu nimete kavuşturan Allah'a hamdolsun. Allah bizi doğru yola iletmeseydi kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik. Daha sonra bir nidacı şöyle nida eder: Ebediyen ölmeden yaşayın. Asla ayrılmamak üzere yerleşin. Ebediyen hastalanmayan bir sağlık sahibi olun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Ben kıyamet günü cennetin kapısına gelip açılmasını isterim. Kapıda görevli melek sorar, sen kimsin? Ben Muhammed'im derim. Bunun üzerine melek şöyle der: Hoş geldin. Senden önce kimseye açmamakla emrolundun. Şimdi de cennetteki köşkleri ve köşklerin derecelerinin yükseklikleri üzerinde düşün. Zira en büyük ve en faziletli dereceler ahirettedir. İnsanlar arasında zahiri ibadetler ve batini ahlaklar bakımından nasıl açık bir farklılık varsa, elbette buna karşılık alacakları mükafat da farklı olacaktır. Eğer cennette derece bakımından seni kimsenin geçmemesini istiyorsan, Allah'a ibadet yolunda seni kimsenin geçmeyeceği şekilde gayret göster. Zira Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kulların bu yolda birbirleriyle yarışmalarını ve müsabaka yapmalarını emir buyurmaktadır. Rabbinizden bir mağfirete, Allah'a ve peygamberlerine inananlar için hazırlanmış olup genişliği gökle yerin genişliği kadar olan cennete koşun. Diğer ayeti kerime şöyledir. Onların yüzünde nimetlerin sevincini görürsün. Kendilerine mühürlü halis bir içki sunulur. Onun içiminin sonunda misk kokusu vardır. İşte yarışanlar ancak onun için yarışsınlar.
Şurası şaşırtıcıdır ki akranlarından ya da komşularından biri senden birkaç kuruş fazla kazansa yahut evi seninkinden biraz güzel olsa onlara duyduğun haset yüzünden bunlar sana ağır gelir veya için daralır. Halbuki senin için en güzel olanı cenneti kazanıp oraya yerleşmektir. Üstün ahlakı ve ibadeti ile seni geçenler olabilir. Dünyadaki bütün nimetler bir araya gelse, cennette derece bakımından daha üstün olanların diğerlerinden fazla olarak elde edecekleri nimetlere tekabül etmez. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Cennettekiler aralarındaki fazilet farkı yüzünden kendilerinden üstün derecede olanları doğudan bakınca batıdaki ufukta dağılmış yıldızları gördükleri gibi görürler. Sahabe-i kiram dediler ki, ey Allah'ın Resulü, herhalde bunlar peygamberlerden başka kimsenin ulaşamayacağı derecelerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der, hayır öyle değil. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bu dereceler Allah'a iman eden ve peygamberleri tasdik edenler için hazırlanmıştır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yüksek derecedekilere aşağı derecelerden bakanlar onları gök ufkundan doğan bir yıldızı yerden görüyormuş gibi görürler. Ebu Bekir ve Ömer de o yüksek dereceye sahip olanlardandır. Cabir radıyallahu anh şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Size cennet köşklerinin derecelerini bildireyim mi? Bizler dedik ki evet bildir ey Allah'ın Resulü. Allah'ın salatı üzerine olsun. Anamız ve babamız sana feda olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki cennette hepsi de cevherlerden yapılmış köşkler vardır. Dışarıdan bakılınca içerisi ve içeriden bakılınca dışarısı görünür. Orada hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ve hiçbir beşerin hatırına getiremeyeceği her türlü nimetler, lezzetler ve sevinçler vardır. Ben dedim ki ey Allah'ın Resulü, bu köşkler ve dereceler kimler içindir? Buyurdular ki bu köşkler selamı yayan, yemek yediren, oruca devam eden ve gece insanlar uykuda iken namaz kılanlar içindir.
Biz dedik ki ey Allah'ın Resulü, hangimiz buna güç yetirebiliriz ki? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim ümmetim buna güç yetirebilir. Size bunu açıklayayım. Kim bir kardeşiyle karşılaşır ve ona selam verirse selamı yaymış olur. Kim çoluk çocuğuna yemek yedirir, karınlarını doyurursa yemek yedirmiş olur. Kim Ramazan orucunu tutar ve buna her aydan 3 gün oruç eklerse o kişi oruca devam etmiş olur. Kim yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılarsa insanlar uykuda iken namaz kılmış olur. Hadiste ifade edilen uyuyan insanlardan maksat Yahudi, Hristiyan ve Mecusilerdir. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler ve adn cennetlerinde güzel meskenler vaat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu ayeti kerime soruldu. Buyurdular ki, bunlar inciden yapılmış saraylardır. Her sarayın kırmızı yakuttan yapılmış 70 dairesi, her dairenin yeşil zümrütten yapılmış 70 odası, her odanın içinde 70 adet taht, her tahtın üzerinde her renkten 70 tane döşek ve her döşeğin üzerinde iri gözlü hurilerden 70 adet zevce vardır. Her odada 70 sofra kurulmuştur. Her sofrada 70 çeşit yiyecek vardır. Her oda için 70 hizmetçi kız verilir. Her sabah mümine hanımlarının hepsi ile birlikte olacak güç yeniden verilir.